Arkadaşlar merhaba, derslerimize tekrardan hoş geldiniz. Bugün farklı bir konseptle karşınızda olacağım. Bugün kod yazmak yerine farklı komik, funny şeyler yapacağız. Evde arkadaşınızla, kardeşinizle, eşinizle beraber yapabileceğiniz, yaptığınızda onları teşvik edebileceğiniz bilgisayar bilimiyle ilgili, bilgisayarla ilgili verilerinizi kullanıp onlara komik şeyler nasıl yapabiliriz onu gösterelim. Arkadaşlar şöyle flash'ınız veya herhangi bir aygıtınızı arkadaşınız diyelim bilgisayara taktığı an burada normal sesinden farklı bir ses çıkmasını istiyorsanız onu ayarlamış olacağız. Ben nasıl yaptım? Ben flash'ı takarken ne yapıyorum arkadaşlar? Arka planda bir kapı gıcırtısı ya da bir kötü gülüş ya da işte korkutucu bir şeyler atıyorum. İlk önce sesi indiriyorum, ayarlıyorum. Bakalım siz bununla nasıl ilgili yapacaksınız onu görelim. Şöyle arkadaşlar, başta bir MP3 dosyalarımızı indirelim ya da WAV dosyasını indirelim arkadaşlar. Şuradan, şu siteden indirebilirsiniz. Buradan indirdikten sonra dosyanız eğer MP3 olarak gelirse siz WAV'a dönüştürebilirsiniz yine bu siteden. Şuradan yine dosyanızı seçersiniz. Buradan convert çevir dersiniz. Çevirdikten sonra download'da buradan indirirsiniz diyelim. İndirdik diyelim arkadaşlar. Ben önceden hazırladım bunları. Şurada mevcut burada dosyalarımız arkadaşlar. Bu dosyalarımızı seçip ayarlayacağız. Geliyoruz, sağ tıklıyoruz burada. Kişileştir diyoruz. Burada sol tarafta temalar var. Temalardan sonra sesler var. Burada seslerimizde aygıt bağlan kısmında buradan bir tane seçeriz. Buradan seçtiğimiz ses ne olsun mesela? Bir çığlık olsun ya da zombi olsun. Seçiyoruz bunu. Zombi seçtik. Burada tamam dedik. Sonra geldik bir de çıkış sesi için. Yani aygıtı bağladım. Bir de aygıt bağlantısını kestim. Tam çıkardığım anda. Şuradan da yine göz atlıyorum. Buradan da ne olsun? Çığlık olsun burada. Ya da kötü gülüş olsun. Şurada da tamam dedim. Kapattım onu. Geldim şurada. Flash'ım elimde. Flash'ı takıyorum. Burada bir zombi gülüşü gördünüz. Yani kişi bunu taktığı an hiç farkında olmadan böyle bir ses geldiği zaman irkilecek, korkacak ve çıkardığı vakitte şöyle kötü bir gülüş yapacak. Bu şekilde biraz daha bilgisayarla aranızı daha da etkileşimi artırabilmek için bu tarz farklı konseptlere giriş yapıyor olacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bu tür içeriklerden ve kodlarımızdan, kodlarınıza yazacağız, devam edeceğiz. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için abone ol tuşuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Beni takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.